Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Konumuz tebligat. Tebligat şerhinde yazan C M K yüz yetmiş altı iki, iki yüz altı bir, doksan sekiz üç maddeleri ne anlama geliyor? Tarafımıza örnekteki gibi bir tebligat ulaştı. Mahkemece sıfatımız sanık, suça sürüklenen çocuk, katılan sanık olabilir. Tebligatta mahkeme adı, isim, soyisim, kimlik bilgileri, adres, varsa avukatımız, duruşma günü saati, duruşma yeri, dosya numaramız, tebligattaki tebliğ edilen belge ve en önemlisi kırmızı alandaki tebligatın şerhi. Tarafımıza gelen tebligatın şerhinde mazeretiniz olmadığı halde duruşmaya gelmediğinizde C M K yüz yetmiş altı iki madde uyarınca zorla getirileceğiniz, C M K iki yüz altı bir madde uyarınca delillerin ortaya konulmasına başlanacağı, C M K doksan sekiz üç maddesi gereğince hakkınızda yakalama emri düzenlenebileceği ihtar olunur. Dikkat ettiyseniz tebligatın şerhinde üç tane C M K maddesine vurgu yapılıyor. Peki bu maddeler ne anlama geliyor? C M K yüz yetmiş altı ikiden başlayalım. Tutuklu olmayan sanığa tebliğ olunacak çağrı kağıdına mazereti olmaksızın gelmediğinde zorla getirileceği yazılır. Mahkeme bu madde gereğince duruşmaya mazeretsiz olarak gelmezsen bir sonraki celse kolluk kuvvetleri vasıtasıyla duruşmaya zorla getiririm demek istiyor. Burada zorla getirme arkadaşlar, usulde polis ya da jandarma hangisinin yetki alanında isek duruşma günü bize bulunduğumuz yerden alıp duruşma salonunda hazır etmesidir. Pratikte ise bize telefon, mahalle muhtarı ya da aile bireyleri aracılığıyla duruşma gününü ve saatini bildirir. Kesinlikle duruşmaya gitmemiz gerektiğini, aksi halde hakkımızda yakalama kararı çıkacağını bildirir. C M K iki yüz altı bire geçelim. Sanığın sorguya çekilmesinden sonra delillerin ortaya konulmasına başlanır. Ancak sanığın tebligata rağmen mazeretsiz olarak gelmemesi sebebiyle sorgusunun yapılamamış olması, delillerin ortaya konulmasına engel olmaz. Ortaya konulan deliller sonradan gelen sanığa bildirilir. Mahkeme bu madde gereğince arkadaşlar, duruşmaya gelmezsen dosyadaki dinlenmesi gereken herkesi dinlerim. Sunulan delilleri kabul edebilirim ve araştırmaya devam ederim. Ancak bu yaptığım işlemleri huzura geldiğinde sana bildireceğim demek istiyor. Son olarak arkadaşlar C M K doksan sekiz üç Kovuşturma evresinde kaçak sanık hakkında yakalama emri resen veya Cumhuriyet Savcısının istemi üzerine hakim veya mahkeme tarafından düzenlenir.
Arkadaşlar, öncelikle kovuşturma evresi demek mahkeme aşamasına geçilen ceza dava dosyasıdır. Mahkeme bizim savunmamızı almak için birinci olarak tebligat çıkartır. Diyelim ki mazeretsiz olarak gitmedik. İkinci olarak zorla getirme emri düzenler. Üçüncü olarak ise baktı ki bizi duruşmada hazır edemedi, yakalama kararı çıkartır. Bu kararı Cumhuriyet Savcısının talebi ya da resen alabilir. Diyelim ki mahkeme Cumhuriyet Savcısının talebi doğrultusunda veyahut resen hakkımızda yakalama kararı çıkardı. Bundan haberiniz varsa arkadaşlar ya da sonradan haberiniz olduysa ivedi bir şekilde en yakın adliyeye gidip durumu izah ederek yapılacak işlemler doğrultusunda mahkemenin huzurunda savunmanızı yapmanızı tavsiye ederim. Bu noktada merak edilen bir konu da tutuklanır mıyım? Suçun mahiyetine göre bu durum değişebilir. Suçunuz uyuşturucu, cinsel istismar, büyük çaplı dolandırıcılık değilse zaten pek korkulacak bir durum yok. Belirttiğim suçlardan ise miktar ve yapılış şekline göre mahkemelerin takdirinde olan bir durum. Yine diyelim ki hakkınızda yakalama kararı çıkmış, size hiçbir şekilde ulaşılamadığı için haberiniz olmamış. Bu durumda iseniz herhangi bir polis ya da jandarma çevirmesinde G B T sonucu bu size bildirilecektir. Kolluk kuvvetleri sizi gerekli işlemler için gözaltına alacak. Akabinde adliyeye sevk edileceksiniz. Bu durumlara düşmemek için hakkımızda açılan davaları iyi takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. E-Devlet'ten hakkımızda açılan bütün davaları takip edebiliriz. Dosyadaki evrakları görebiliriz. En önemlisi duruşma gün ve saatini bu uygulamadan takip edebiliriz. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız bu tür videoları hazırlamamıza yardımcı olursunuz. İyi günler. Esen kalınız.